on bir Mayıs iki bin yirmi dört Ankara programından herkese selamlar, sevgiler. Ankara'da birinci altılıyı kısa kısa yorumlayacağım arkadaşlar sizlere. Hemen başlayacak olursak iki yaşlı İngilizlerin dokuz yüz çimde gerçekleştireceği maiden mücadele sekiz numara Tekup'la başlayacağım. Tekup ilk yarışına çıkıyor olmasına rağmen idman pistinden gayet sağlıklı ve aksiyonları harika gözüktü. Torok temsilcisi Ahmet Çelik formsuz olsa da bugün e, Tekup'u ben ön sıradan sizlere vereceğim. E, sonrasında bir numaralı Albayrak diyeceğim. sekiz bir burası için yeterli. Rakip eren arkadaşlar iki numaralı Nokrat, e, beş numaralı Minimo Cat ve yedi numaralı Stronger Together'ı değerlendirebilirler. sekiz ve bir çok öncelikli yer olan arkadaşlar diğer isimlere yönelebilirler. İkinci koşuya geldiğimizde şartlı dört mücadele üç ve yukarı İngilizlere mahsus iki bin yüz kumla gerçekleştirilecek bir yarış. bir numara öne gidecek, iki numara öne gidecek, dört numara çıkarsa öne gidecek. Start problemi var çünkü. beş numaranın da öne gideceğini düşünüyorum. Ve bu gidişat bence üç numaralı Anadolu Yıldızı'na yarayacak. Ve de tabii idaresinde e, Anadolu Yıldızı'nın e, ben sonradan son dört yüzden sonra sprinti atarak bu yarışı kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü tamamıyla gidişat avantajı olduğunu düşünüyorum. Ben de Anadolu, Anadolu Yıldızı çok önde. E, değerlendirecek arkadaşlar küçük ve misli kuponlara tek olarak değerlendirebilirler Anadolu Yıldızı'nı. Rakip arayanlar ayrımsız bir şekilde bir, iki, dört ve beşi değerlendirebilirler. Üçüncü koşuya geldiğimizde e, satış üç mücadele dört ve yukarı Araplara mahsus, yukarı yaşlı Araplara mahsus iki bin iki yüz çimde gerçekleştirilecek mücadeleye dört numaralı Ezel Döver'le başlayacağım ve Ezel Döver'le bitireceğim arkadaşlar. E, beyaz bayrak aynı yarışı yapmasını bekliyorum. İşman Çizik İdaresi'nde e, dört gün önce tekrar aynı koşuyu, aynı mücadeleyi gerçekleştirmişti. Bence çok rahat bir e, galibiyet almıştı. iki yüz metre pardon üç yüz metre uzayan mesafe bana göre etkilenmez. Rakipleri bana göre çok kolay. Ezel Döver burayı rahat kazanır. E, yarış kum olursa e, son dakika bilgilenmesini burayı değiştirebileceğimizi düşünüyorum. Ezel Döver benim gün üzerindeki e, bankom arkadaşlar. Dördüncü koşuya gelecek olursak iki yaşlı İngilizlerin dokuz yüz çimle gerçekleştireceği maiden mücadeleye ben altı numaralı Duygulu Kız'la başlıyorum. Hişman Çizik İdaresi'nde Duygulu Kız'ı e, diğer rakiplerinden önde tutuyorum. E, sonrasında bir numaralı Al Kardeşleri de e, buraya ekleyelim. İlk yarışında biraz sorunları oldu gibi geldi bana ama yine de e, çok güzel yarıştan start almıştı. Tekrardan e, buraya ilave edelim. Sonrasında yeri olan arkadaşlar için üç numaralı Absolute Storm deyip buraya geçelim arkadaşlar. altı, bir ve üç burası için yeterli olacaktır. Beşinci koşuya gelecek olursak handikap on beş dişilere mahsus iki bin yüz kumda gerçekleştirilecek. E, bu mücadelede Ben Irmak Su'yu diğer rakiplerinden önde tutuyorum. Irmak Su son yarışında e, karşı cinsleriyle beraber yapmış olduğu yarışta gayet olumlu, gayet güzel bir ikincilik elde etti Ercan Çankaya idaresinde. Fakat o yarışta bin beş yüz kumdu. E, bu yarışta iki bin yüz kuma çıkıyor. Mesafeden etkilenmezse Irmak Su bu yarışı üçüncülükte, dördüncülükte bekleyip e, yarışı kazanmaya yakın görüyorum arkadaşlar. E, ufak ve misli kuponlarda Irmak Su'yu e, banko olarak değerlendirebilirsiniz. iki numaralı Seheryeli, dört numaralı Yengiz ve yedi numaralı Van Rüzgarı'ndan da e, bir sürpriz bekliyorum arkadaşlar. Kendi adıma ben e, burayı bir Irmak Su, iki Seheryeli, dört Yengiz ve yedi numaralı Van Rüzgarı ile beraber geçmeyi planlıyorum. Günün altıncı koşusuna gelecek olursak üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin handikap on beşte e, mücadele edeceği bu yarışta e, bin dört yüz kumda gerçekleştirecek bu yarış. Ben Oblivion e, önde tutuyorum. E, startla birlikte ön gruba düşmesini, e, en öne düşmesini düşünüyorum. Kimse de rahatsız etmezse, rahatsız edecek isimler var ama Müslüm Çelik idaresinde onlara karşı koyabileceğini düşünüyorum. E, sonunda kendini unutturup e, bir beyaz bayrak aynı yarışı yapmaya aday olarak görüyorum. Ama e, bu gidişat tutmazsa rakipleri var. Aradan gelecek olan Silver Shadow e, dinçlik yarışı yapabilir. Bu grubun çok üstünde bir isimdir e, bana göre. E, ilk rakibi Silver Shadow olur. Sonrasında üç numaralı Fatal Spirit diyeceğim. E, Özcan Yıldırım idaresinde ağır kilosuna rağmen buraya ilave olsun. Ve son olarak da iki numaralı Agent, Agent Touch, e, altı numaralı Oblivion rakipleri olur diyorum arkadaşlar. altı öncelikle, sonrasında dört, üç ve iki burası için yeterli olacaktır arkadaşlar. Herkese bol şanslar. Allah'a emanet olun.